Evladım niye vuruyorsunuz o çocuğa öyle?
Amirim.
Amirim lan. Polis. Boş ver.
Böyle bir şey amirim.
Polisten vurmak zorunda mısın? İnsan gibi konuşamaz mısın?
Allah Allah. O da polis teyze, o da polis.
Şikayet edeceğim.
İyi et teyze, koş.
Amirim.
Amirim. Ben Harun komiserime çakmak istiyorum ya.
Olmazdı değil mi kız? De yardımcı olamadık. Olamadık değil mi kız?
He, olamadık vallahi, kusura bakmayın.
Siz akraba mısınız?
Kardeşiz.
Akraba bile değil.
Yok değil.
Değil değil mi kız?
Böyle bir şey amirim.
Her yere de doluştular.
Sen ne diyorsun teyze ya?
Yalan mı oğlum, her yere doluşmadılar mı?
Her yere doluştular. Sen de her yere doluştun. Doluşmadın mı?
Sen kimsin?
Ben ha. Senin yüzünden korsanını alacağım yaşlı. Sonra... Merhaba teyze. Beni hatırladın mı? Ben Cinayet Büro.
Hatırladım sizi. Ne oldu?
Ha iyi aferin. Senin bizim emniyet... Kanarya Sevenler Derneği'nden geliyorsun. Bizi de koruyun. Sayımız çok azaldı.
Kanımı bu. Gündüzler torbaya mı girdi?
Ya teyze sen ters misin? Niye kıl kıl davranıyorsun bana? Hadi ya yürü gidelim.
Terbiyeli konuş.
Ee, teyzeciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen de hafiften
Abuk sabuk konuşmasın. Ne diyorsun lan?
Sabah sabah gördüğün adam hangisiydi?
İşte buydu.
Teyzem şimdi bak.
Buydu.
Allah Allah.
Sermet.